Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar size sıkılınca oynayabileceğiniz tamı tamına 4 tane mobil oyun önereceğim. Bunlardan ilki Smash Hit. Ben bayağıdır dün indirdim bu arada ben oyunu. Bayağı da bir güzel oyun valla. Video gördüğünüz üzere. Bayağı da bir güzel oyun valla, çok eğlenceli ama zor ya, biraz zor. Hemen başlayalım bakalım. Şimdi olayın amacı, elimizde toplar var. Bakın 25 tane. Şurada elmaslar var. Bunları kırdıkça toplar da çoğalıyor. Bunları böyle kıra kıra ilerleyeceğiz ama daha sonra çok zorlaşıyor. Bakın. Bu arada ben şu sesi biraz kısayım. Böyle gide gide şöyle atabiliyorsunuz. Benim gibi çok zorlaşıyor. Evet bakın mesela şu kapıyı kırmak gerek. Ha. Bu da böyle bir oyun, böyle engelleri geçiyorsunuz. Dediğim gibi bakın mesela. Her elmas vurduğunuzda toplarınız daha da çok çoğalıyor. Püh. Aa, kırdık bakın. Ben bu oyunu dün indirdim dediğim gibi, <laughs> çok eğlenceli. Gerçekten. Şu camlara çarpmayın. Camlara çarparsanız bütün toplarınız, ya bütün toplarınız değil de en azından birkaç tanesi gidiyor. Mesela göstereyim de göstereyim. Bak bir tanesini atamadık mesela. Hadi, çok eğlenceli. Böyle böyle kıra kıra gidiyorsunuz. Bu bölümleri var bir de bunun. Ha bak mesela buna attım. Şimdi burada tabii şuna basmam gerekiyordu. Bu da böyle, bunları böyle yaptığınızda şey diyor. Mesela iki tane atalım. Evet böyle böyle yani bu geçtikçe zorlanıyor. Mesela şu camı kıralım bakalım. Böyle aşağıdan falan camlar çıkıyor. Uf. Ben oyunu bayağıdır oynuyorum çünkü o kadar ustalaştım ki. İlk başlarda ay bak kaçırdık mesela. İlk başlarda zordu. Ama daha sonra böyle kolay oluyor. Şöyle şunları da kıralım. Evet hadi bakalım. Hop, hayır. Oo evet işte. Yani böyle bir oyun arkadaşlar, indirebilirsiniz. Ben hepsinin açıklama kısmına indirme koyacağım. Gerçekten çok eğlenceli ve tam böyle zaman geçirmelik bir oyun. Dediğim gibi şimdi isterseniz diğer oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer oyunumuz ise Robot Hits. Bu da daha yeni çıktı. 16 Temmuz'da mı ne çıktı herhalde. Şimdi isterseniz başlayalım. Böyle bir tane robotumuz var ve bu robotun amacı, robota böyle şekiller veriyorsunuz. Mesela şurada şey mi var? Bak mesela bize diyor ki Bakın böyle şey yapıyoruz. Bunu da böyle yap diyor. Başlatıyoruz. Bak zıplayarak oradan geçti. Gerçekten çok eğlenceli ve güzel bir oyun. Aa, geçemedi. Hah, geçti geçti. Ben bu oyun bu arada yeni çıktı. Ben ön kayıt yaptırmıştım. Bakın şimdi. Şöyle şöyle yapacağız. Şöyle şöyle. Başlatalım. Aldık. Çok güzel, böyle kendiniz dediğim gibi şey yapıyorsunuz. Böyle böyle yerlere geçiyorsunuz ve bir sürü yerleri de var böyle savaş mavaş. Şimdi bakın ben şunu biraz buraya indireyim. Biraz böyle açalım. Face'imi biraz küçülteceğim. Evet. Şimdi aşağıda arkadaşlar böyle şeyler var. Bunları parçalar var. Bunları parçalara robotunuza takıyorsunuz ve daha da çok gelişiyor. Mesela bakın şimdi ben buraya bunu taktım. Bir de şöyle bir tane de çubuk takacağım buraya. Tamam, şimdi gidelim. Tamamdır. Şimdi artık bu her yeri böyle şey yapabilecek. Hadi bakalım. Evet bakın. Isıtmalı bir şey herhalde bu, anlamadım pek ama. Evet, böyle böyle oluyor. Çok güzel yani, böyle sakin bir oyun böyle ama daha sonra çok zorlaşıyor arkadaşlar. Böyle. Daha sonra çok zorlaşıyor. Artık insanoğulları mı desem lan acaba? Çok güzel bir cümle var. Evet, şimdi bir tane kapışma var. Şimdi bak, tam bunun böyle kafasına yapalım. Sonra bunun tepesine çıkalım. Bir de aşağıdan. 4, 3, 2, 1. Bismillah. Sana güveniyorum. Helal. Sese baksana. Arkadaşlar böyle izliyorsun. Hayda, ne oldu lan? Ay pardon. Baştan yapacağız da ben anlamadım ne olduğunu. Sen böyle buraya yap. Şöyle kafasına çık, bir yandan da aşağıdan git. 3. Dur. Uğurlu rakamın 4. 4, 3, 2, 1. 1. Ya başla işte ya. Hadi. Lan ne oluyor bizim robota? Lan dönme dur. Ya hayır, dönmek istemiyorum. Of of of. Yeah. İşte bu be. Please enter your name. Ben şimdi kendi ismimi asla kullanmam. Siz bunu biliyorsunuz galiba. İsmim Robotix.
Aa pardon pardon pardon, oyundan çıktım. Oyundan çıktım arkadaşlar, pardon. Kayıt hala devam ediyor galiba aynen. Bir dakika ben geliyorum. Geri geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şimdi bir ismimizi girelim. İsmimi ben girecektim ama. R olsun benim ismim. R. Hayır, şarjım azalıyor. Yani bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Böyle robotunuzu geliştiriyorsunuz falan. Dediğim gibi isterseniz diğer oyuna hemen geçelim. Evet arkadaşlar ve diğer oyunumuz ise Racing Limits. Ben bunu önceden oynamıştım yine eski telefonumda. Bu da çok güzel bir oyundur. Burada kasma var değil mi? Hadi bakalım oynayalım. Bu da çok güzel bir oyun ya. Hadi bakalım. Yarış oyunu <laughs> zaten. Racing Limits. Güzel güzel bir oyun. Hadi. Lan işimiz gücümüz var hadi. Hey hey. Aha. Evet mesela bakın ilk baş şöyle bir aracımız var. Da bu oyun niye kasıyor? Ha. Yok yok, yüklemeyeceğim ben. Böyle bir küçük bir arabamız var. Da bu oyun niye kasıyor lan burada? Hadi bakalım ileri diyelim. Kariyer var, sonsuz var. Zamana karşı. Kariyerde zaten kazanmaya çalışıyorsunuz. Görevler oluyor. Ondan sonra sonsuz var. Full gidebiliyorsun böyle. Sonsuz çünkü. Zamana karşı var. Bir yere işte zamana yetişirsen para bana alıyorsun. Şurada şu anda 1000 dolarımız varmış. 1000 dolarla oha zenginiz lan. 1000 dolarla başlamışız oyuna. Güzel işte serbest takılabiliyorsun. Çünkü çok güzel serbest takılmak. Ben şimdi kariyerden başlayacağım. Hayır. Sen de şuraya git. İleri diyelim. İşte bölümler var burada mesela. Kariyerde 10 tane bölüm varmış. Güzel bu bölümlerde. Hadi bakalım. Güzel oyun olacak ya. Çok güzel bir oyun bu da arkadaşlar. Aha başladık. Şimdi. Evet. Aynen. Telefonu çevirerek şey yapıyorsunuz. Aa ben gaza basmayı unutmuşum, pardon. Arabaların yanından geçtiğinizde para alıyorsunuz. Şöyle deneyebilirsem ben. Almadım lan, neden? Oğlum bu oyun olması lazım. Ha aynen, bakın demiştim. Of. Of. Püh. Bir an aklıma hızlı ve öfkeli geldi. Gaza geldim ama. Bu arada hızlı yapmayın. Yani bu oyun biz yapıyoruz ama şimdi oyunda yapıyoruz. Aha. Evet, süre eklendi şimdi.
Oğlum çok iyi lan. Oo tünel. Oo, oh, oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Adamlar tabi ooo. Adamlar tabi kızıyor. Ulan ne yapıyor lan bu diye. Mesela şurada kamerayı da değiştirebiliyoruz, evet. Aa, böyle hiç yapmıştım. Hayır hayır hayır. Böyle yapabiliyorsunuz. Yetişmem gerek. Ya bu ne reklamı.
I've been through hell and back.
Evet işte dediğim gibi bu da böyle bir oyun arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Ben çok seviyorum bu oyunu gerçekten. Bu da böyle bir güzel, bakın neler kazanmışız bizim mesafe. 180 dolar kazanmışız. Ters yöne girmemişim hiç. Ah be. Oyun puanımız 6366 oldu. Güzel de bir oyun bu. Gerçekten çok güzel. Mesela ileri diyelim mesela. Bunun böyle bölümleri var dediğim gibi. Yüklensin bakalım. Evet. Geldik. Senaryo, yarış modu, bölüm. Bölümler de var dediğim gibi. Bu da güzel bir oyun yani anlayacağınız. Ben bayağı seviyorum. Günlük bonus hemen alalım. Alındı. Unutmayın. Evet böyle yani gün boyunca hep geldiğinizde şey yapabiliyorsunuz. Değil mi? Burada bir sürü yarışlar var. Zamana karşı yarışlar var. Zamana karşı yarışlar yaptığınızda daha da çok para kazanıyorsunuz. Güzel bir şey yani. Gerçekten güzel bir oyun. Bu arada yollar var mesela. Onları demeyi unutmuştum. Kim mesaj attı mı? Dediğim gibi yani bunlar da çok güzel bir oyun. Gece yolları var. Gece böyle gidebiliyorsunuz falan. Çok güzel dediğim gibi. Bunu da öneriyorum. Ben bu arada oyunların hepsini açıklama kısmına koyacağım. Linklerini oradan hepsini indirebilirsiniz. Hadi bakalım diğer oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar en beğendiğim oyun, son oyunumuz bu arada bu. En güzel olan Sniper 3D. Ben bunu ilk PlayStation, ne PlayStation olan bir dakika. İlk telefonumda oynamıştım. Hey Day. İlk telefonumda oynamıştım. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Babam yüklemişti. Bakalım. Bu da çok güzel bir oyun. Dediğim gibi Sniper 3'te Sniper'sınız yani oyunda. Her neyse. Bir sürü görevleri var bunun da böyle. Hikayeli hikayeli bu başlayacağı yok herhalde bunun. Hadi. Bu da çok güzel bir oyun. Benim çok ses geliyor. Dediğim gibi. Heh, başlıyor. Hadi başla. Hadi seni mi bekleyeceğiz? Oho. Şu başlasın da arkadaş. Ha.
Şu abimiz işte hep şey yapan. Falan filan. O şey accept. Hadi ha. Evet, şimdi burada arkadaşlar paketler var. Ondan sonra bunu değiştirmişler. Hadi oynayalım bakalım. 150 elmasım varmış. İyi. Ya indirmek istemiyorum Google Play oyunlarını. Ha. Evet, hadi oynayalım. Burada da yine işte silahlarınıza şey yapabiliyorsunuz. Ne bileyim. Bayağı iyi şeyler var onun bazıları falan. İstemem, istemiyorum. Asla bir para oyun içinde para vermem. Çok güzelse belki ama neyse. Hadi. Lan bu niye kastı? Anlamadım. Bir dakika geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başladı oyun. İşte hedefin diyor. Şimdi burada adamları indireceğiz. Bu oyunu ben çok seviyorum. Şimdi bismillah, seni tam kafandan vuracağım. Hey sen! İşte bak, bu oyunun burasını seviyorum. Yavaşlatılmış animasyonda <laughs> diye böyle. <coughs> Bu bizim patron. İyi iş çıkardın. Benim tüfeğim istediğin elini falan filan. Bakalım. Bu oyunda da biz böyle suikast yapıyoruz. İşte adam çalışıyoruz. Bunlar polis galiba, ben öyle hatırlıyorum. Hedef yok edildi. Böyle böyle oyun ilerledikçe çok güzel halleri oluyor. Bu çok zorlaşıyor ama işte helikopterden insanları vuruyorsun. Ondan sonra garip garip yerlerden böyle çok ama çok güzel böyle rehineleri falan, rehine alınmış insanları falan kurtarıyorsun. Evet bak. Buluşma. Kırmızı ceketli adamı öldür. Bu kırmızı ceket giyen adamın geçen seneki pizzacı, oh pizza. Her neyse. Geçen seneki pizzacı katliamından sorumlu olduğunu öğrendik ve bunu tekrar yapamayacağından emin olmaya karar verdik. Git diyor, adamı indir. Kırmızı ceket. Şimdi bir ablayla konuşan kırmızı ceketli var. Sensin o herhalde. Hop.
Oy. Tebrikler hocam. Evet, böyle seviye atlıyorsunuz. Her seviye atladığınızda enerji de veriyor, 10 elmas da veriyor. Mesela benim şu anda kaç 160 elmasım olmuş. İleri diyelim. Yani böyle böyle şeyler çok güzel gerçekten. Dediğim gibi seviye atladıkça bölümler böyle çok aşırı zor hale geliyor ama eğlenceli yani. Evet, hırsızı yakala, kaçan suçlu öldür. Evet, bakalım yine birini kurtaracağız galiba. Hemen yandaki köşede bir turistin sırt çantası çalındı. Turistin bütün parasını ve belgelerini alan suçlunun kaçmasına izin verme. Hadi bakalım. Koşan adam. Aha. Kaçtım, kaçtım, kaçtım. Nereye kaçtın? Adamı neresinden vurur acaba? Ben kafaya nişan alamadım. Tak. Kalpten. Değil değil, kalpten değil. Etkileyici, sen de profesyonel ilk tüfeğini satın alacak parayı kazandın. Evet, bayağı para kazanmışız, şimdi gidelim. Tüfekler de var. Onları da size göstereyim hatta. Evet arkadaşlar, burada şimdi tüfekler var. Bir sürü var tabii, biz şimdi ilk baş bunu alacağız. 1000 lirayı topladığımız için av tüfeğini aldık. Şimdi biz cephanelere gidelim. Size şöyle silahları ben göstereyim. Bunları böyle görevler geçtikçe alabiliyorsunuz. İşte av tüfeği var mesela. Golden HTS. Uf. Tabii bunun için premium'a geçmeniz gerek ki o da paralı. Ben dediğim gibi zaten paralı. Siz vereceksiniz, verebilirsiniz tabii. Elmaslar topladığınızda bunları alabiliyorsunuz. Şu silahları alabiliyorsunuz. 675 de. Benim o kadar elmasım yok ya. Benim 160'lık bir şey bulabilirsek. 1000'e var. Bu nasılmış? Ha. Bu da güzel bir silah. 39 ama ben bu silahı biliyorum. Ya bunu kullanması biraz zor ya. Ama güzel yani. Şöyle bir şey var. 1800 elmasa veriyormuş. Bu da güzel bir oyun yani. Yani böyle arkadaşlar. İsterseniz yine bir tane daha yapabiliriz. Dur bir dakika. Ben şunu böyle. Şimdi diyeyim de. Ha.
Evet, görevler var. Burada evet şehir haritası bu. Sonraki görevleri seçebileceğin şehir haritasıdır. Birincil görevler karmaşıklık seviyesi kademeli olarak artan ve daha büyük ödüller içeren operasyonlardır. Hadi onlarla başlayalım. Evet, burada şimdi harita var. Bu arada farklı şehirlere falan da gidiyor. Biz şu anda Tonka Bay diye bir yerdeyiz. Mesela seviye atladığınızda, çok iyi olduğunuzda Porter Heist'ı biliyorsunuz. Ben Porter Heist'ı açmıştım. Porter Heist çok şey. Chessbrook diye bir yer var. Ben burayı açamamıştım büyük ihtimalle. Böyle yerler var yani. Bunlar çok baksana. Bunları ama ya bunları özel harekat görevlerini tamamladığınızda açabiliyorsunuz. Güzel yani bu da. Biz şu anda Tonka Bay'deyiz. Bunu seçiyoruz. Acil. Burada tam 30 tane görev var. 30 tane. Ve bunları ben bitirmeye çalışınca günler geçmişti. O yüzden zaten güzel ya. Evet, başlayalım bakalım. Bu da çok güzel bir oyun yani arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar geldik acil arama. Keskin nişancıyı öldür. Masum insanlara rastgele ateş eden keskin nişancının yerini az önce doğruladık. Ama şuradaki. <laughs> Başka bir kurbana zarar onu yok et demiş. Şimdi gel bakalım sen. K nişancı. Bir tane mermim var. İndirdim. Mermi gidiyor. Silahtan nasıl geçti lan o? Tuhaftı. Vay be. Güzel. İyiydi. Ama silahtan geçmesi nasıldı? Onu pek anlayamadım tabi. Garip de. Evet arkadaşlar, bunlar da dediğim gibi böyleydi. Bayağı iyi yani. Evet arkadaşlar, umarım izlediğiniz için umarım sevmişsinizdir, umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi size güzel, mis gibi oyunları önerdim. Bütün oyunların açıklama kısmına ben indirme linklerini koyacağım. Bu tarzda videolar daha istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın. İstemiyorsanız beğenmemeyi de unutmayın. Yani beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Güzel, eğer böyle oynayacağım oyunları falan böyle varsa, güzel oyunlar varsa önerebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yanında çıkan diğer videolardan, diğer videolara gidebilirsiniz. Tam şu aşağıdan bir yerden de kanalıma abone olabilirsiniz. Bay bay.